Evet, şimdi yayınımıza ekonomist Doktor Murat Kayacan'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Tüm izleyenlerimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı kutluyorum. Nicelerini kutlamak nasip olsun.
Evet efendim, isterseniz bu THODEX kripto para skandalıyla Türkiye'deki ilk dolandırıcılık vakasıyla başlayalım. Soruşturmalar sürüyor, yöneticisi kırmızı bültenle aranıyor. Aslında siz kripto paraya biraz olumlu da bakmıyordunuz gibi ama sanki temkinli davranının uyarısında bulunmuştunuz diye hatırlatıyorum. Bu skandal olayına ilişkin neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir şekilde ifade ettiniz. Biz gerek benim kendi mecramda Murad Hoca'da gerek sizlerin bana vermiş olduğunuz ekran paylaşımı imkanlarında hep aynı şeyi söyledik. Dedik ki lütfen tamam blok zincir çağımızın ötesi de ve ileriki yıllarda da çok kullanacağımız bir altyapı, bir yazılım ve merkeziyetçi kayıt mantığını ne yapan, ortadan kaldıran ve aynı zamanda merkeziyetçi kayıt mantığı nedeniyle ister bu tapu kayıtlarımız olsun, ister başka servete alakalı nümerik karşılığı olan kayıtlar olsun. Bunların tutulmasında kamunun üzerinden bunu yapıyoruz. Çünkü kayıtların bir şekilde muhafaza edilmesi lazım ama aracı girdiği için hem zaman kaybı oluyor hem de zaman zaman aracının kayıtlarıyla ilgili de tahrifat oluyor. Ve ondan sonra bir sürü davalar, bir sürü hukuki süreçler. Onun için merkeziyetten uzak bir kayıt mantığı içeren blok zincir çok doğru ve bunun üzerinde 2009'dan beri hayatımıza girmiş olan, başta işte Bitcoin olmak üzere ve şu an 9000'e ulaşmış olan sanal sözde paralarla alakalı olarak eğer bunu bir ödeme aracı olarak kullanmak istiyorsanız başka bir şey ki geçen hafta Merkez Bankası bunun yapılmaması gerektiği konusunda çok güzel nitelikli bir karar aldı. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu ama bir şekilde kripto paranın hukuki karşılığı ilk defa bir kamu düzenlemesinde yerini aldı. Ama biz diyorduk ki eğer yatırımcılarımız kripto paranın cazibesine ki son bir sene içerisinde Borsa İstanbul'da çok şükür salgının belki tek yararı bu onca can kaybından sonra 1 milyon 100 binden 2 milyon 700 bine çıkan bir yatırımcı sayımız var. Ve gençlerimiz uygulamaları cep telefonuna rahatça indirerek ne yapmakta? Bir yandan da kripto para alım satımı yapmakta. Eyvallah. Fakat lütfen portföyümüzde her 100 TL'nin %10'dan 15'ine kadar 15'ini geçmemek kaydı dikkatli olalım. Tamam, belki bir gecede geçenlerde gördük işte XRP yani Ripple'da 4,5 liradan 10 liralara kadar çıktı. Şimdi aşağı doğru evriliyor. Ne yok? Borsa İstanbul'da olduğu gibi tavan ve taban fiyat kısıtı yok. Olmadığı için de düşmenin ve çıkmanın haddi hesabı yok demiştik. Fakat burada yaşanan, Thodex'te yaşanan Tamamen ne kripto zincir ki kripto zincirin yani teknik yapısı itibariyle hiçbir sıkıntımız yok. Bitcoin açısından da yani işin mekaniği açısından da bir sıkıntı yok. Sorun ne? Bizim Cumhuriyet finans tarihinde hep gördüğümüz maalesef artık iyice bir milli sorun haline gelen, iyice kalkınma sorunu haline gelen, milli güvenlik sorunu haline gelen finansal alanda güven telkin etmesi gereken kurumların öncelikli olarak düzenlenmesi, düzenlemede gecikilmemesi ve reklamlarına da izin verilmemesi konusu. Biz hep bunları söyledik. Bangır bangır birçok reklam dönüyordu TV'lerde ya da başka mecralarda. Tamamdır, sonuçta televizyon şirketi de bir ticari şirkettir ve karşısına böyle bir talep geldiği zaman eğer harcamış olduğu emeğe karşı gerekli ücret veriliyorsa da tercih edecektir. Burada kamuya düşen bir sorun var. THODEX bize inşallah ve özellikle de kamusal otoriteye gerekli mesajı vermiştir. Bir seneye aşkındır hep aynı şeyi söylüyoruz. Bakınız, burası bir gayya kurusu. Türkiye'nin diğer boyutu da var işin içerisinde, halka arz süreci var. Sermayemizin ülkenin kalkınmasına ve istihdama yönlendirilmesi lazım. Bu milli bir sorun bizim için. Özellikle salgın zamanında cari açığımız 38 milyarlara ulaştı. Milyar dolara ulaştı. Keza aylık 2,5 milyar, 2,6 milyar. İşsizlik, genç işsizlik oranı 12 ciddi bir şekilde arttı. 26,9'lardayız. İşsizlik oranı hakeza artıyor, 13,4'ler. Tüm dünyada bu böyle. Onun için ne yapmamız lazım? Halka arz seferberliği Borsa İstanbul'da başarılı olmalı ve paranın kontrolünü yapamadığımız, ülkenin kalkınmasına gitmediğini net bir şekilde bildiğimiz kripto para mecrasına girmemeli tarzında konuşulduk ki Merkez Bankası'nın geçen haftaki adımı da aslında ödeme sisteminde kripto paralarla alışveriş yapmamak, mal ve hizmet almamak, Türkiye Cumhuriyeti parasını kollamak ve senyorajını kollamak manasında önemli bir adım. Tüm dünya ülkelerinde de aynı şeyi görüyoruz. Dijital parayla da karıştırmayalım. Dijital para işte bu milli paraların bir anlamda fiziki varlıktan azade edilmesi süreci. Gelelim kriptoda bu olaya. Bu olayda açıkçası kamunun gecikmiş olması, ilgili üst kurulu belirlenmemesi ve mevzuatının oluşturulmamasından kaynaklı daha önce gördüğümüz, future işlemlerinde gördüğümüz, bendeniz işte 30 senedir sektörde olmak hasebiyle Borsa İstanbul'da da bir 22 sene kadar kısa bir süre çalıştığım için tırnak içerisinde diyorum ki düzenlemeler konusunda bu Türkiye'nin ilk gafı değil. Daha önce de biz bunları yaşadık. Kaldıraçlı forex işlemlerinde yaşadık. Future olaylarında yaşadık. Birileri bu işi ben yaparım diyerek atlayıp reklamlar yaparak insanların dikkatini çekip kolay para kazanma temayülünde olan, finansal okuryazarlığı olmayan bireyleri de kendisine müşteri ederek ondan sonra battı. Ve birçok insanın canı yandı. Bakınız hep aynı filmi görüyoruz. Hep aynı film, hep aynı film. Dolayısıyla finansal alanda şunu anlayalım. Kripto para gerçeği hiçbir zaman ortadan kalkmayacak bir gerçeklik. Bakın en son ne oldu? Bir hafta önce Coinbase diye Amerika menşeli söz konusu sanal paraları alıp satım işi yapan, çok da başarılı olan Amerikan menşeli bir şirket, koruyup kollanan bir şirket. Bu şirketi halka arz ettiler ve de doğrudan halka arz yaptılar. Yani satar mıyız, satamaz mıyız diye bir gerginlik yoktu. 320 dolarlardan Halka arz oldu. Ve şunu söylemek istiyorum. Amerika belki bir düzenleme getirememiş olmakla beraber biliyor ki Amerikan dolarının gücünü zayıflatan bir enstrüman bu enstrüman.
Hı hı.
ABD ve tüm Batı ülkeleri bunu biliyorlar. Onun için dijital paraya doğru yönelmiş durumdalar. Çin de bunu yapıyor. Hatta Çin kripto paralarla ilgili Hindistan'la beraber yasaklar getirdi. Milli paranın gücünün aşınması riski var ki biliyorsunuz biz hep bu ekranlarda söylüyoruz. ABD doları bir silah olarak kullanılan ve 800 adet askeri üssü olup da 21 trilyon dolarlık büyük bir gayri safi milli hasılayı yöneten, Trump zamanında biraz sarsmakla beraber Amerikan hülyası adıyla tüm dünyayı tek kutuplu olarak yönetmeye çalışan gücün kullandığı bir silah Amerikan doları. Yani kalkıp da siz İran'la ticaret yaptınız mı, ticarette dolar kullanmanız durumunda Halk Bankası örneğinde olduğu gibi bir bankayı sigaya çekip hesap sorup gerekirse yetkililerini hapse atabilecek kadar da arrogant bir duruşu var, yukarıdan bakan bir duruşu var. Ve tüm dünya artık dolardan sıkılmış durumda.
Hı hı.
Yerine bir merkeziyeti olmayan SWIFT üzerinden gözlenmeyen bir parasal akış gerekiyor. Onun için de kripto paralar konusunu yadsımadan son bu patlama olayından sonra, bu Ponzi olayından sonra, Thodex olayından sonra bir an evvel üst kurulun belirlenmesi lazım. Bir an evvel de ilgili mevzuatın geçirilmesi lazım. Bu hayatın bir gerçekliği, böyle bir yatırım alanı var. Risk almak isteyen arkadaşlarımız alabilirler ama düzenlemeyi yapmak gerekiyor Kübra'cığım.
Peki efendim, o zaman Avrupa Merkez Bankası ile devam edelim. Lagarde'nin açıklamaları da vardı. Faizde herhangi bir değişikliğe, sürpriz bir değişikliğe gitmediler ve sabit tuttular. Bunun küresel piyasalara ve borsalara etkilerini nasıl gördük?
Şimdi salgınla beraber tek bir nokta çok önemliydi. Tüm merkez bankaları 2008'de de olduğu gibi, 2008 ipoteğe dayalı menkul kıymetler krizinde olduğu gibi ne yaptılar? Faiz oranları eğer sıfırın üstündeyse aşağı doğru ivmelendirdiler ve olabildiğince piyasaya bol para verdiler. Bunun en tipik örneği şu an dünyanın özellikle güçlü olarak topraklarının dışında aynı zamanda ekonomik ve siyasi gücü olan müesses nizam dediğimiz, özellikle de sömürge geçmişinden gelen ülkeleri, Avrupa ülkeleri ve aynı zamanda ABD bunun başını çekti ve ciddi bir şekilde destek paketleriyle ekonomileri canlandırmaya çalıştılar. Yani bu da neyi gerektirdi? Kendi para birimlerini, ulusal para birimlerini yoğun bir şekilde piyasaya zark ettiler. Mesela Avrupa Birliği her ay 20 milyar dolar, 20 milyar euroluk tahvil satın alıyor. ABD 120 milyar dolarlık alıyor ve dolayısıyla piyasaya sürekli enjeksiyon yapıyorlar. Ne enjeksiyonu? Nakit enjeksiyonu ki hareketlensin. Özellikle buradaki krizin içinde de hala yaşadığımız, her günde insan kaybettiğimiz ki kayıplarımız için buradan rahmet diliyorum Rabbime. Ve buradan hemen kamu spotunu tekrar hatırlatıyorum. Lütfen bakın 3 gün daha evde kalıyoruz. Lütfen özen gösteriniz.
Hı hı.
Net bir şekilde duyurulara uyarak kendinizi ve etrafınızı kollayınız diye belirtiyorum. Yoksa ülke ivme kaybediyor, ekonomimiz güç kaybediyor diyerek tekrar vermiş olduğunuz bu imkan sayesinde tekrar seslenmiş oldum. Diyorum ki faiz oranlarını indirmenin dışında aynı zamanda piyasaya nakit verildi. Biz buna Miktarsal büyüme diyoruz ve bu hatta ABD gibi ülkelerde direkt hesaplarına bireylerin para aktaracak kadar devam etti. Trump zamanında yapılanlardan sonra Biden döneminde de ilk paket çıktı, yeni paketler planlanıyor vesaire vesaire. Dolayısıyla merkez bankalarının önemi çok arttı ve Merkez Bankası Başkanı mesela İtalyan Merkez Bankası Başkanı bugün Başbakan Draghi ve şu an eski IMF Başkanı, Merkez Bankası Başkanı Avrupa Birliği'nin ve diyor ki biz de satın almaya devam edeceğiz. Bir ara bir söylenti çıkmıştı. İşte acil tahvil satın alım programından vazgeçileceğine dair bunu daha sürdüreceklerini belirttiler. Çünkü aşıda Amerika Birleşik Devletleri kadar performansları yüksek değil. Nüfusun %12'si civarında bir aşılama var. ABD'de %38'ler. Dolayısıyla ekonominin canlanması sürecinde, Avrupa Birliği'nin açılması sürecinde daha desteğimiz devam edecek dedi. Faiz oranlarında da herhangi bir yukarı çıkış değil, olduğu yerde bırakıyoruz dedi. Çünkü bir ülkede enflasyonla mücadelede kullanılacak olan silah olan faizler enflasyonun çok artması durumunda hareketlendiriliyor. Daha ziyade müesses nizamın refah içerisindeki ülkelerde ne görüyoruz? Faiz oranıyla ne yakın birbirine, enflasyon oranı yakın ve bunların hepsi sıfıra yakın. Bakarsanız eğer önünüze haritaya koyup da hangi ülkeler daha müreffeh ve ne kadar fon fazlaları var, tasarruf fazlaları var diye baktığımızda kural bu. Avrupa Birliği de aynı şekilde devam edeceğini söyledi. Faiz arttırdığı anda çünkü ekonominin yavaşlama riski var. Zaten biliyorsunuz Avrupa Birliği nasıl bir ortam? Olabildiğince deflasyonist bir ortam. Yani büyümenin zor olduğu, yaşlı nüfusun fazla olduğu. Dolayısıyla Türkiye açısından, Türkiye'nin ihracatı açısından Avrupa Birliği ekonomisinin toparlanması en büyük beklentimiz olduğu için en fazla satış yapıyoruz ABD ile beraber. Olumlu bazı açıklamalar bunlar ve beklenen açıklamalardı. Ve faiz oranlarında bir hareket olmaksızın satın almaya devam edeceklerini tahvilleri ve piyasaya da para verileceğini ifade ettiler. Yalnız Almanya Anayasa Mahkemesi'nin yapılacak olan Avrupa Birliği desteğine ilişkin bir itirazı var. Bakalım hukuki gelişmeler neye getirecek Kübra'cığım?
Peki efendim, bir de bu petrol ve petroldeki son duruma bakarsak eğer Hindistan'da artan vakalar aslında petroldeki bu pozitif havayı negatif havaya çevirecek gibi gözüküyor. Hem Asya'da hem Hindistan'da artan vakalar ve bir türlü inmeyen vakalar bu tüketim ve üretim cephesini biraz baskılıyor gibi.
Şimdi biz iktisat derslerinde, daha doğrusu finansal kurumları tanıttığımız, finansal dengeleri anlattığımız derslerde üniversitede şunu söyleriz. Hindistan'la Çin petrolü, enerjiyi tüketmeyi bıraktığı anda ya da ham madde, demir çelik, özellikle işte demir çelik üretiminde kullanılan temel bakırdır benzeri kullanmayı bıraktığı anda bunların fiyatları düşer. Yani özellikle de İran'ın ABD ile tekrar anlaşmaya vararak Trump'ın bozduğu anlaşmayı düzelterek nükleer üretimle ilgili, nükleer zenginleştirme ile ilgili tekrar uluslararası piyasalara petrol satabilecek olması zaten arz artışının önemli bir sinyaliydi. Talebin düşme olasılığı çok yüksek. Özellikle Hindistan'da çok büyük üretim yapıyor. Eğer üretimi yapamayacak hale gelir ise tabii ki petrol fiyatlarının Ve şu an bizim çok bizar olduğumuz, sıkıntılı olduğumuz ham madde fiyatlarının sanayimizin fiyat artışları, ürünlerine zam yapmasında temel sebep olan ve uluslararası rekabette de rekabetçi olamamak için belirli bahanelerden birisi olan ham madde fiyatlarının da düşmesini getirir. Ha tabii ki bu bizim mal ihracat yapmamız çok önemli. Turizm gelirlerimizin çok zayıf olduğu bugünlerde ödemeler dengesi açığını kapatmak açısından bizim açımızdan eyvallah belki ham madde fiyatlarının düşmesi, enerji fiyatlarının düşmesi tamam ama satış yapacağımız ülkelere etkisi önemli. Çünkü mühim olan bizim ürettiğimiz malların alınabilmesi. Dolayısıyla ABD'ye bakıyoruz. ABD'de de net bir şekilde enflasyonla ilgili bir kaygı var. Amerikan dolarının değer kaybı devam etmekle beraber, DXY endeksiyle beraber Amerikan 10 senelik tahvillerinin 1.7'lere tekrar getiriye ulaşması durumu söz konusu. 1.6'ları kırdığı anda ne oluyor? Tüm dünyadan para çıkışı oluyor. Amerika'nın güvenli liman olduğunu ve Amerikan tahvilinin düşük faizine rağmen güvenli olduğunu, en azından 30 sene sonrasında da 20 sene sonrasında da tahvil sahibi borç veren parayı geri alabileceğine inandığı için ki biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin 21 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılasından daha fazla dış borcu var. Gerek işte Bretton Woods sistemi, altın dolar ilişkisi, sonra da petrol dolar ilişkisi yüzünden ABD bunu kendi milletinin refahı için çok net bir şekilde kullandı.
Hı hı.
Dolayısıyla toparlamak gerekirse ham madde fiyatlarında bir petrolden başlamak üzere olması olasılığı tabii ki var.
Efendim son 2 dakikamız var. Altındaki bu kritik seviyeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem ABD hazine tahvil faizlerindeki gerileme ve ekonomik toparlanmadaki endişeler altına nasıl yansıdı?
Şimdi hatırlanacak olduğu üzere geçen sene biz yurt içerisinde 520-530 TL'leri gördük. Hatta 540 TL'leri gördük.
Hı hı.
Uluslararası piyasada da 2000 doların üzerine çıktı ons. Özellikle tekrar yatırımcılara ya da izleyicilere hatırlatıyorum. Bir ara kripto parayla falan altını eşdeğer görmek gibi bazı böyle saçma sapan fikirler de çok dolaşıyordu piyasalarda. Yatırımcılarımız şuna uyanık olsunlar. Çağlar boyu en güvenli liman az miktarda topraktan çıkartılabilen kıymetli madenler ya da sanayi madenleridir. Bakır da aynı şekilde çok önemlidir. Gümüş altın da aynı zamanda işte biliyorsunuz yaşamımızda birçok yerde kullandığımız metallerdir. Diyorum ki portföylerde en azından satılacak olursa eğer Optimum portföyle ilgili önerilerimde hep aynı şeyi söylerim. %30'larda bir gümüş ve altın bulundurmak lazım. Gerçekten çok Amerikan dolarındaki düşüşle beraber ons altında bir fiyat çıkışı olmakla beraber daha teyit beklediğinden çok kuvvetli değil ama kurdaki yaşamış olduğumuz şok yüzünden 26 Mart'taki Merkez Bankası Başkan değişikliğiyle beraber bu kur şokuyla beraber ister istemez yurt içerisinde de işlem gören gram altın fiyatları da yukarı doğru ivmeleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için önümüzdeki günler altın için yatırımcı mantığıyla baktığımızda, portföy yönetim vizyonuyla baktığımız zaman olumlu günler, yatırım yapılabilecek günler. Hatta biz bunu altın 420'lerdeyken de söylüyorduk. Ben her zaman bu tip mecralarda yatırım danışmanlığına girmemek kaydıyla Portföylerin kullanması, korunması, riske karşı güven altında tutulması manasında hep şeyi öneriyorum. Altını çağlar boyu çok tercih edilen bir yatırım aracı olarak ve dolayısıyla kripto para değil altın gümüş almakta fayda var ki altın gümüş ile de fiziki almak zorunda değiller. Yatırımcılar bunu kaydan alabiliyorlar. Sertifika olarak alabiliyorlar. İstiyorlarsa içerisinde altın %80 oranında barındıran borsa yatırım fonu olarak da alabiliyorlar. Çeşitli bankaların, çeşitli yatırım kurumlarının çıkartmış olduğu. Dolayısıyla altının önü pozitif gözüküyor. Jeopolitik risklerin arttığı, Amerika ile Rusya'nın Karadeniz'deki itişmesi, Donbas problemi, Ukrayna problemi nedeniyle bu hikaye daha devam edecek gözüküyor. Ukrayna tartışmaları ve Karadeniz'de gemi bulundurup bulundurulamama konusu, ABD iki gemi gönderecekti, vazgeçmişti ama gözler orada. Dolayısıyla altın pozitif bir görünüm, yukarı doğru bir görünüm sergiliyor.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
İyi bayramlar diliyorum. Sağ olun.